Birinci Dünya Savaşı'nın ardından Almanya ile İtilaf Devletleri arasında Versay Antlaşması imzalanmıştı. Bu anlaşma Almanya için Osmanlı Devleti'ne dayatılan Sevr Antlaşması'ndan bile daha ağır şartlar barındırmaktaydı. 1920'li yıllar Versay Antlaşması'nın boyunduruğundaki Almanya'nın o döneme kadar tarihindeki en zorlu süreçlerden birisi olarak yaşanıyordu. Bu yaşananlara 1929 Dünya Ekonomik Krizi'nin etkileri de ilave olunca Almanya'da hayat daha da zorlaşmıştı. İşte bu şartlar altındayken 1933 yılında Nasyonal Sosyalist Parti iktidara geldi ve Nazilerle birlikte giderek yükselen bir tonla Büyük Almanya hayalleri yeniden dile getirilmeye başlandı. Alman İmparatorluğu hayali birkaç yıl içerisinde önce Avrupa'yı sonra da tüm dünyayı daha önce benzeri görülmemiş bir savaşa sürükleyecek, bu savaşta milyonlarca insan hayatını kaybedecekti. 1939'dan 1945'e dek tam 6 yıl boyunca devam eden İkinci Dünya Savaşı, insanoğlunun en barbar yönlerinin ortaya çıktığı, işkencelerin, soykırımların yaşandığı, toplama kamplarının neredeyse insan mezbahaları olarak işlevlendiği tarihin en kara lekelerinden birisi oldu. Bu savaşta 70 milyondan fazla insanın öldüğü düşünülmektedir. Kesin rakamları ise hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Türkiye, başlangıcından itibaren gerçekleştirdiği ustaca diplomatik manevralarla bu savaşa dahil olmaktan sakınmıştı. Ancak neredeyse tüm dünyanın birbirini kırdığı bu savaşın yansımaları Türkiye'de de görünüyordu. Bu ülkenin insanları da bizzat cephede olmasalar bile savaşın etkilerini yaşadıkları yerlerde, evlerinde, sofralarında, kısacası hayatlarının tam da orta yerinde hissediyorlardı. Türkiye, Kurtuluş Savaşı sonucunda bağımsızlığını kazanmış, egemenliği halka teslim etmiş, Gazi Mustafa Kemal Atatürk yönetiminde yepyeni bir döneme girmişti. Kesintisiz olarak 10 yıldan fazla süren savaşların enkazı toplanmış, ülkenin birçok yerinde açılan fabrikalarla daha önce hayal bile edilemeyen bir kalkınma hamlesi başlatılmıştı.
Bu müthiş hamlelerin kazanımları yeni yeni elde edilmeye başlanırken İkinci Dünya Savaşı ya da o günlerde halkın söylediği şekliyle Alman Harbi tarafsızlığını korumaya çalışan ülkeye pek çok ağır yük getirmişti. En kötü ihtimallere hazırlıklı olmak gerekiyordu. Ordunun mevcudu arttırıldı. Bu artış dönemin Türkiye nüfusu için öylesine önemliydi ki zaman içerisinde tarımsal üretimin bile azalması sonucunu beraberinde getirecekti. Çünkü üretici gücün büyük bölümü silah altındaydı ve bu kalabalık ordunun yükü de devletin, dolayısıyla milletin omuzlarındaydı. İkinci Dünya Savaşı yıllarında Türkiye'de yaşananları birkaç başlıkta ele almak gerekecektir. O yılların Turgutlusu'nda yaşananları anlamaya ve anlatmaya çalışacağımız Turgutlu tarihinin bu bölümünde Alman Harbi'nin yansımalarını, savaş tehlikesine karşı alınan tedbirler, halkın yaşadığı sıkıntılar, belediyenin çalışmaları ve Turgutlu Topçu Alayı gibi farklı yönleriyle ele alacağız. 1938'den itibaren Türkiye'de çeşitli savunma tedbirleri uygulanmaya başlanmış ve bu tedbirler büyük il merkezlerinden başlayarak kademe kademe ilçelere ve hatta bazı nahiye merkezlerine kadar indirilmişti. Söz konusu pasif savunma tedbirleri elbette Turgutlu'yu da etkiliyordu. İlk önlemlerden birisi olarak 9 Temmuz 1938'de Hava Taarruzlarına Karşı Korunma Kanunu resmi gazetede yayınlandı. Daha sonra farklı yönetmeliklerle desteklenen bu kanun, Kasım 1940'ta yürürlüğe giren şehir ve kasabalarda ve ayrıca tespit olunacak nahiye merkezlerinde ve mıntıkalarda hava taarruzlarına karşı ışıkların söndürülmesi ve karartılması hakkında kararname ile karartma olarak bilinen uygulamaların da temelinde yer alıyordu. Turgutlu Belediyesi Meclisi de ülkenin büyük yerleşim yerlerinde uygulanmaya başlanan bu gibi tedbirlere paralel olarak bir dizi karar almıştır. Belediye Meclisi'nin aldığı kararlarla o günlerde mevcudu çok az da olsa bazı evlerde mevcut bulunan elektrik ampullerinin saat kaçta söndürüleceği ve hatta evlerde kullanılacak perdelerin renkleri bile belirlenmiştir. Perdeler ancak lacivert ya da siyah gibi ışığı geçirmeyecek cins ve renkte bir kumaştan olacaktır. Ayrıca yeni yapılacak inşaatlarda muhakkak sığınak olarak kullanılabilecek bir bodrum yer alacaktır. Aksi durumda Turgutlu Belediyesi'nin fen memurluğu inşaata müdahale edecek, hatta gerekirse inşaat durdurulacaktır. Bu uygulamaların halkın güvenliği için birer mecburiyet olduğu kadar maddi açıdan ciddi birer yük olduğu da unutulmamalıdır.
1936'da sadece 120 bin olan ordunun mevcudu, savaşın başlamasıyla 1 milyona yaklaşmış ve ülkedeki üretim, iş gücünün önemli bölümünün askere alınmasıyla birden düşmüştür. Bu doğrultuda zaman içerisinde temel tüketim maddelerinin fiyatları giderek artmaya başlar. 1939'da 6 kuruş olan buğday, 1943'te 110 kuruşa, 1938'de 28 kuruş olan şekerin fiyatı ise 1944'te 208 kuruşa çıkmıştır. Dolayısıyla birkaç yıl içerisinde temel tüketim maddeleri gittikçe zor bulunup daha pahalıya satın alınabilir hale gelmiştir. Fiyatların yükselmesi ve temel gıda maddelerine zor ulaşılır olması Turgutlu'da da hissedilmektedir elbette. Bu duruma bir tedbir olarak Turgutlu Belediye Meclisi üyesi Neşet Yılmazer meclise 11 Şubat 1941'de bir teklif sunmuştur. Bu teklife göre ilçedeki buğday tüketimini denetim altına alarak Turgutlu'da yaşayan herkesin bu temel gıdaya eşit şekilde ulaşabilmesi için gerekenler sıralanmıştır. Aynı günlerde doğrudan devlet eliyle bu tür tüketim maddeleri karneye tabi hale getirilmiştir. Elbette karne uygulaması da birçok sıkıntıyı, yoksunluğu beraberinde getirmektedir. O günleri bizzat yaşamış olan Ali İhsan Kırgız, 1940'lı yıllarda Turgutlu adlı hatıralarında bu sıkıntıları şöyle anlatmaktadır. Ekmek karne ile satılıyordu. Muhtarlar her ailede kaç insan varsa ona göre büyüklere ağır işçi, çocuklara ise işçi yazarak karne tanzim ediyorlardı. Ağır işçiye günde bir ekmek, karnede işçi yazılan çocuklara ise yarım ekmek verilirdi. Tabii daha ekmek fırından çıkmadan insanlar hangi fırında ekmek çıkacaksa oraya yığılırlardı. Fırıncı ekmekleri fırından çıkarmaya başladı mı sıraya girmek pek yoktu. Güçlü, kuvvetli insanlar ekmeklerini alabilirlerdi. O fırından alamayanlar da bu sefer öteki fırına koşarlardı. Orada aynı şeyler baştan yaşanırdı. Yani ekmek alabilmek gayet zordu. Halim selim kişiler o itişmeye giremezlerdi. Birçok kişi işini gücünü bırakamazdı. O hengameye giremeyen ve karneli ekmek alamayanlar zahire satan dükkanlarda o gün için ne bulurlarsa alıp öğütür ve un yaparlar. O unu evlerine götürüp ekmek yaparak onunla karınlarını doyururlardı. Zahirecilerde buğday, arpa, darı, çavdar, nohut, kuş yemi ne bulurlarsa alırlardı. Kuş yemine kum darısı denirdi. Benim babam Halim Selim bir kişiydi. Kimseyi itip kakamazdı. Bu yüzden de ekmek almaya gidemezdi. Ben ufaktım. Başka erkek kardeşim de yoktu. Bir gün babam zahirecilerde kum darısı bulmuş ve ondan almış. Annem bundan hamur yaptı ve tepsiye koydu. 2 santim kalınlığındaydı.
Fırıncı pişirince bizim ekmek tepside 1 santim kadar kalmış. O ekmeği o gün için Allah eksikliğini göstermesin zorla yedik. Karneyle ekmek alamadığımızda çoğu zaman rahmetli babam patates alır, annem de onları kaynatarak ezerdi. Kıymayı kavurur, patatesin yarısını tepsiye koyar, arasına kıymayı yayarak üzerini kalan ezilmiş patateslerle kapatarak pişirirdi. Ekmek ya da un bulamadığımız zaman ekmek yerine bununla karnımızı doyururduk. Aynı günlerde Turgutlu Belediyesi pasif savunma tedbirleri olarak birçok çalışma gerçekleştirmekteydi. Belediyenin 1941 yılı icraat raporunda bu yapılanlara detaylı olarak yer verilmiştir. Raporda belirtilenlere göre 1940 yılı içerisinde Turgutlu'nun 4 farklı bölgesine sığınaklar inşa edilmiş, sokak aydınlatma lambaları karartma amacıyla maskelenmiş ve ayrıca alarm işareti için bir adet canavar düdüğü satın alınmıştır. Ve tüm bunlar için yaklaşık 2150 lira harcanmıştır. Burada belirtilen sığınaklardan bir tanesi, orta yaş ve üzerindeki birçok büyüğümüzün hatırlayacağı üzere günümüzün Sevinç Parkı olan alanda yer almaktadır. Bugün bazılarımız için gizemli birer dehliz olan ve haklarında neredeyse mitik denebilecek inanışlar olan parkın altında yer alan bu sığınak yapıları İkinci Dünya Savaşı yıllarında muhtemel hava saldırılarından korunabilmek adına belediye tarafından inşa ettirilmiştir. Sonrasında da 70'li yıllara kadar çocuklar için oyun alanı olmuştur. Turgutlu'da 1940'ta inşa edilen 4 sığınaktan muhtemelen en büyük olanı bahsettiğimiz Sevinç Parkı'nın altında yer alanıdır. Dönemi itibariyle en büyük sığınağın burada olmasını da normal karşılamamız gereklidir. Çünkü kaymakamlık, adliye, ortaokul, orman dairesi ve nüfus memurluğu gibi ilçenin neredeyse tüm kamu kurumları bu bölgede yer almaktadır. İkinci Dünya Savaşı'nın Turgutlu'ya yansımaları sadece bu anlattıklarımızla da sınırlı değildir. 1940 yılından itibaren birçok erkeğin ikinci askerlik görevlerine çağrılması Turgutlu'da belki başka şehirlerde yaşanmayan şekilde etki bırakmıştır. Dönemin belediye başkanı olan Cevdet Öktem dahi ikinci askerlik görevini yerine getirmek için başkanlıktan istifa etmek durumunda kalmıştır. Söz konusu dönemde Turgutlu Ortaokulu'nda öğrenci olan Rıfat Damla'nın aktardığı kadarıyla Turgutlu Ortaokulu'nda görev yapan resim öğretmeni dışındaki tüm öğretmenler kışlalarına teslim olmuşlar, dersler uzunca bir süre vekil öğretmenler eliyle sürdürülmüştür.
Turgutlu Belediyesi Meclisi'nin yoklama tutanakları incelendiğinde bazı aylarda çok sayıda meclis üyesinin adlarının karşısında askerde ifadesinin yazılı olduğu görülmektedir. Yani kısaca ifade etmemiz gerekirse yeniden askere alınmalar neticesinde Turgutlu'da yalnızca sosyal hayat değil, idari mekanizma dahi çok önemli oranda etkilenmiştir. Buraya kadar anlattıklarımızdan savaşın etkilerinin Turgutlu'da daha çok erkekler üzerinde var olduğu gibi bir sonuç çıkıyor olsa da bu şehirde kadınlar da kıymetli bir çalışmaya imza atıyorlardı. Belediye reisi Cevdet Bey'in eşinin önderliğinde halk evinde toplanan Turgutlulu kadınlar ihtiyaç halinde kullanılmak üzere sargı bezi üretip askeriyeye teslim ediyorlardı. O günlerin Turgutlusu ile ilgili olarak bahsedilmesi gereken bir diğer nokta da Turgutlu Topçu Alayı'dır. Cumhuriyet döneminde olasılıkla Ege Denizi'nden gelebilecek bir askeri tehdide karşı kullanılmak üzere oluşturulan ve Turgutlu'ya konuşlandırılan Topçu Alayı günümüzde Hasan Ferdi Turgutlu Meslek Lisesi, Zübeyde Hanım Kız Meslek Lisesi ve Askerlik Şubesi'nin bulunduğu alanlara, ayrıca bu alanların çevresindeki araziye yayılmış durumdaydı. Hatta Alman Harbi yıllarında askeriyenin ihtiyacı doğrultusunda Karpuz Kaldıran Parkı'nın da içerisinde bulunduğu arazi belediye tarafından kışlanın kullanımına tahsis edilmişti. Topçu alayı anladığımız kadarıyla savaşın ilerleyen sürecinde Alman ve İtalyan tehdidindense Sovyetler Birliği'nden gelebilecek bir saldırı ihtimali artınca Turgutlu'dan ayrılarak Doğu Anadolu bölgesine taşındı. Birliğin kullanımında olan arazilerse zaman içerisinde başka kamu ihtiyaçları doğrultusunda değerlendirildi. Karpuz Kaldıran Parkı'nın tahsisinin iptal edilip yeniden belediyenin kullanımına geçmesi ise ancak savaştan sonraki süreçte gerçekleşebilmişti. Başlangıçta da ifade ettiğimiz üzere 70 milyondan fazla insanın hayatını kaybettiği İkinci Dünya Savaşı, savaşa girmese bile Türkiye için de çok sıkıntılı bir sürecin adı olmuştu. Halkın hafızasında Alman Harbi olarak yer eden bu 6 yıllık savaş, Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi Turgutlu'da da tüm yoksunluklarıyla, problemleriyle hissedilmişti. 1945'ten, yani savaşın nihayet sona ermesinden sonraysa artık yeniden toparlanma, yaraları sarma süreci başlıyordu.